Hadi şu tabuleye başlayalım mı? Bence başlayalım. Malzemeleri gelsin. Tabule aslında bir Lübnan salatası ama bizim ülkemizde de çok meşhur. Biraz bizim kısıra malzemeleri benziyor. Sadece kısırı ben yoğuruyorum. Onlar salatanın içine koyuyorlar. Peki bu tabulede neler oluyor? Bir sürü taze ota ihtiyacınız var. Maydanoz, nane, aynen böyle kendinize kocaman bir yeşillik demeti hazırlayın. Arzuya göre taze soğan ki bence kesinlikle olmalı. iki üç tane de domates kullanacağız. Salatanın özelliği olarak domatesin kabukları soyuluyor. Ben de soydum ama şahsi fikrimi biliyorsunuz. Ben hiçbir zaman kabuk soymaktan yana değilim. Bilginiz olsun. Peki tabule için önce ne yapmam lazım? Bugün yine kapaklı bir saklama kabı kullanıyorum küçük boydan. Çünkü bu gibi işlerde çok işime yarıyor. Bakın şöyle bulgurumu salata kadar ne kadar bulgur kullanacaksanız koydum. Yeşil çaydan artan sıcak suyum vardı. Bulgurumu ıslatacağım. Nasıl ıslatıyorduk bulguru? Ben bunun için sizden video da çekmiştim. Şu şekilde üstüne çıkacak. Bir tık böyle, hani bir tık deriz ya. Bulgurumu ıslattım, kapağını kapattım. Bunu şimdi arkama alıyorum. Bunu en son serviste sosu eklerken yeşillikle karıştıracağım. Peki neden? Çünkü yeşillikler hiçbir zaman sıcak malzeme ve asitli yiyecek sevmezler. Anında ölürler. Tabuleyi verdim. Bunu arkama alıyorum. Sıra geldi yeşilliklere. Ben şimdi saklama kabımı yanıma aldım. Dediğim gibi yine kapaklı bir saklama kabı kullanıyorum. Geçen bölümde de göstermiştim. Yine burada rende aparatı da var. Onunla da değiştirebiliyorsunuz. Kapak aparatını da takabiliyorsunuz. Peki şimdi ne yapacağım? Hızlıca salatamı hazırlayacağım. Kapağımı açıyorum. Hemen şöyle güvenli bölgeye aldım. Şimdi taze soğan oranını size bırakıyorum ama orijinal tarifte şu kadar yeterli. Siz arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ben birazcık bulguruma göre ayar yaptım. Şöyle bir çay bardağı kadar bulgur kullanıyorum. Onun için bence bu kadar yeşillik yeter. Şöyle bakalım, kalın bir tane var. Nasıl yapıyorduk? Şu şekilde inceltiyorduk. Şimdi hemen bunu da incelttim. Şimdi bakın taze soğanları aynen böyle incecik yapıyorum. Bu kadar malzemeyi doğramaya üşenebilirsiniz, haklısınız. Çok fazla yeşillik kullanıyorum. Çok amaçlı bir mutfak robotundan da yardım alabilirsiniz ama hiçbir robot benim gibi doğrayamaz. Onlar azıcık eziyorlar, bilginiz olsun.
Buradan da gönderme yapalım. Kendi havamızı da ortaya koyalım. Şimdi ben tabulede maydanozu inanılmaz çok severim. Şöyle ortalığı kirletmeden bir demeti aldım. Biraz döktüm ama şunları da alalım. Olsun, bence canım sağ olsun. Maydanoz ayıklarken ne yapıyorduk? Hadi herkes söylesin artık. Hiç ayıklamıyoruz. Kalın saplara bıçağı vuruyoruz. Arada yaprak varsa alın. Şimdi bunun hepsini güzelce incecik hazırlayacağım. Burada tam tamına bir demet maydanoz olması gerekiyor. Büyük, büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişir. Bunu da size bırakıyorum. Bakın aynen böyle. Bu arada bana sosyal medyadan birkaç kişi şey demiş. Sebzeleri çok ziyan ediyorsun, biberleri çok kalın doğruyorsun. Öyle bir şey mümkün değil. Acaba yanlış görmüş olabilir misiniz? Çünkü biz burada kesme tahtamızı bile o kadar idareli kullanıyoruz ki bulaşık çıkmasın, şu ziyan olmasın, artan malzemelerden salata yapıyoruz. Aklıma şöyle bir şey geldi. Acaba bir artan malzeme kullanımını gördünüz de bunun yarısı yok çöpe atıldı diye mi düşündünüz? Bilemiyorum artık, onu da size bırakıyorum ama ben bir açıklama getirmek istedim çünkü gerçekten çok hassas olduğum bir konu. Şimdi bunları bıçağımla güzelce inceltiyorum. Benim maydanozlarım da hazır. Hemen onları da karıştırma kabıma aldım. Ve bunda kesinlikle nane olmalı, bilginiz olsun. Bakın nasıl diyeyim size, yarım demet kadar nane kullanabilirsiniz. Ama her zaman söylüyorum, nane çok güçlü bir taze ottur. Şöyle bir göz kararı bakın, ben size adım adım göstereyim. Hatta bir yandan da kalın saplarını alalım. Böyle nane nane olmasın yani salatanız. Mesela maydanozdan iki demet koyarsınız olur ama naneyi kaçırırsanız tadını biraz acıtabilirsiniz. Bence şöyle bakın, bir avuç nane yeterli. Serviste de biraz üstüne koyarız. Yine ince saplarını ayıklamadım. Bütün tarif detaylı olarak ekrana yansıyor, bilginiz olsun. Ama yine çok soru gelecek bugün biliyorum. Bunu soranlar, nerede diyenler hepsi tamamı eksiksiz olarak YouTube Gülşahça Lezzetler'de. Hatta biz YouTube'a programın tamamını da yüklüyoruz. Yani baştan sona konuştuğumuz her şeyi orada da izleyebilirsiniz. Yine bana Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'den de bütün sorularınızı iletebilirsiniz. Şimdi karıştırma kabıma nanelerimi de aldım. Geldim domateslere. Dediğim gibi orijinal tabulede bunun çekirdekleri komple çıkartılıyor ama ben çıkartmayacağım.
Şöyle ince ince doğruyorum. Burada bir kaos yaşanıyor. Domatesin çekirdeklerini çıkar, hayır çıkarma diye. Bakın ben artık böyle yaptım ama dediğim gibi orijinalinde çıkartılıyor. Şu şekilde de incecik doğruyorsunuz. Bütün sert kısımlarını da alın. Eğer varsa şayet pembe domates kullanın, çok ama çok daha güzel olur. Bakın incecik doğradım. Şimdi bu domatesleri, hatta bir tanesi kaçtı. Ne yapıyorduk? Hiç karıştırmıyorduk. Kabımın üstüne alıyorum. Aynen bu şekilde. Bunun neyi eksik şu anda? Sadece sosu. Bulguru da hazır. Onu da yapacağım. Salatam hazır. Kapattım. Bunu buzdolabına göndereceğim. Şimdi hızlıca sosunu yapacağım. Bunun sosu da klasiktir. Limon, zeytinyağı, tuz ama serviste mutlaka nar ekşisi ekleyin. Ben hatta içine ekleyeceğim. Limonumu da sıkıyorum. Şimdi limon suyunu karıştırma kabına aldım. Ben nar ekşisini de bu aşamada ekleyeceğim. Sonra üstüne de gezdiririz. İkisinin karışımının verdiği aromaya bayılıyorum çünkü. İçine sadece tuz ve zeytinyağı ekliyoruz. Zeytinyağımı da ekledim. Şöyle hadi bir karıştıralım. Bakın sosun rengi de aynen böyle olsun. Bu şekilde hazırlarsanız şöyle kıvamı oluyor ve çok güzel oluyor. Ben direkt böyle yeşilliğin üstüne limonu sık, zeytinyağını dök sevmiyorum ya da nar ekşisini. Aynen bu şekilde kıvamlı bir sos hazırlamayı çok daha fazla seviyorum. Yeşil çay frozen için French press'im hazır. Birazdan onu süzeceğim. O kabuklar, aromalar, inanılmaz bir koku var burada. Bilginiz olsun. Tabulemi de yaptım. Sadece finalde karıştıracağız. O kadar, her şey hazır. Peki şimdi sırada ne var? Hadi tabuleyi servis yapalım. Şimdi sırada salatam var. Ne yapmıştım? Onu kapağı kapalı bir şekilde buzdolabına koymuştum. Bakın aynen hiçbir şey bozulmamış, beni bekliyor. Bulgurum da hazır. O da sıcaklığına gelmiş. Önce bir karıştırıyorum çünkü hiç ellemedim. Bence hazırlarken hepsini birden dökmeyin. Şöyle bir bakın çünkü bu tabulede kesinlikle bulgurun değil de yeşilliklerin önde olması lazım. Şöyle biraz daha ekleyebilirim.
Bakın aynen şu görüntü. Çok fresh fresh böyle tam yaza uygun durmuyor mu? Sırada sosum var. Yine sosumdan ekliyorum. Birazını üstü için ayırdım. Tuzu için mutlaka bir tadına bakın. Ekşiliği harika. Çok güzel ama bence tuzu biraz az. Şöyle biraz daha tuz ekledim. Temiz bir kaşıkla tekrar karıştırıyorum. Ve hadi bakalım bu da servis tabağına. Şöyle son olarak bir nar ekşisi gezdireceğim. Kesinlikle bu görsellik olmalı. Bir de biraz daha parlak görünmesi için zeytinyağı. İşte böyle. Salata da hazır.